Arkadaşlar, kripto paralarda bot kurarak kazanç elde etmek isteyen arkadaşlarımız için bu videonun üstünde YouTube'da başka bir video bulamayacaksınız. Çünkü indikatör üzerinden sizlere backtest sonuçlarıyla beraber şu kadar para koysaydınız ne olurdu, nasıl çalışırdı, ne gibi bir kazanç elde edebilirdiniz, onları göstermeye çalışacağım. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu videoda anlatacağım bilgilerin hepsi ücretli ya da bu indikatörü satın almanıza gerek olmadan da kullanabileceğiniz şeyler olduğu için o yüzden herkesin yararına olacağını düşünüyorum. Ee, yani bunu, bu anlatacağım bilgileri e, sizler de Trikomas aracılığıyla rahatlıkla ücretsiz bir şekilde yapabileceksiniz. Bu çok önemli bir husus, bilginiz olsun. Yani burada illa bu indikatör alın, şöyle yapın, böyle yapın değil. Herkesin açık bir şekilde kullanabilmesi için ciddi bir bilgi paylaşacağım. Çünkü yaklaşık iki bin on dokuz yılından beri e, YouTube kanalımızda sadece bu kitleye özel e, içerikler üretmeye çalışıyorum. O yüzden dediğim gibi bu konuda ciddi bir tecrübeye sahibim. E, bu anlatacağım tüm senaryoları Trikomas üzerinden de kendiniz yapabileceksiniz. Trikomas'ta bu e, açıklamalarda, videonun açıklamalarında kayıt linki de var. Oradan da kaydolabilirsiniz. Şimdi e, bunu ben indikatör üzerinden anlatacağım. Bu indikatörü bizim ücretli kullanıcılarımız kullanıyor. Ayrıyeten e, ben bir Gökhan abim e, için yapmıştım bu indikatörü. İsmini inşallah yanlış söylemedim. E, yani inanılmaz bir sistem. Bunun üzerinden backtest sonuçlarına ve nasıl çalıştığına detaylıca bakacağız. Sizin için de iyi bir yol haritası olacağını düşünüyorum. Şimdi